Gözyaşından gayrı hatırımı soran yok. Bizi dikenden ziyade gül sokar.
Allah. Dikenden başka gayet fayda.
Ziyade gül. Gül.
Bir ne demek istiyor biliyor musun? Tiken batıcıdır. Tiken e, bizi tanımayanlar, avam tabakasının haline biz kırılmayız. Bizi kırsalar dahi. Bilmiyorlar çünkü. Gül benim dostumdur. Dostun konuşması bana batar. Bu beni incitiyor. Bildiği halde benim halimi, işte gül olduğu halde benim dostum maalesef benim kalbimi kırıyor. Bu bana batar diyor.
Benden ve senden çok evvel bir gece gündüz varmış.
Hı.
Bu lacivert kubbede bir maksada göre döner durur imiş. Şimdi sen ayağını yere hafif bas. Zira bastığın toprak kim bilir hangi güzelin gözünün bebeğidir.
Allah.
Benden evvel.
Hı?
Benden senden evvel.
Tabii. Bu toprakta senlik, benlik yapanlar hepsi aşağıda. Nice veliler de var, hep aşağıda. Ayağını bastın da onlar üzerine basıyorsun. Sen de bir gün gideceksin, oraya gömüleceksin. Evet.